Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşure tarifimi paylaşmak için geldim arkadaşlar. Bu tarif ile toplamda yirmi beş adet aşure elde ediyorsunuz arkadaşlar. Ee, toplamda dediğim gibi yirmi yirmi beş arası bir kase çıkıyor arkadaşlar. Dilerseniz daha fazla arttırabilir, azaltabilirsiniz. Sizlere tam tarifi vermek istiyorum şimdi. Öncelikle iki buçuk su bardağı buğdayı ıslıyorum. Aşurelik buğday olmasına dikkat edelim arkadaşlar. İki çeşit buğday var benim bildiğim kadarıyla. Dediğim gibi diğer çeşit buğdaylar açılmıyor arkadaşlar. Bunun açması, şişmesi, böyle yarılması gerekiyor ortasından. Daha sonra bir su bardağı kuru fasulyeyi de ıslıyorum. Bir su bardağı nohut ıslayabilirsiniz. Ben de haşlanmış nohut olduğu için onu tekrardan ıslayıp haşlamadım. Hepsini ayrı ayrı haşlıyoruz. Şimdi kuru fasulyenin üzerine de suyunu ekliyorum ve sabaha kadar bu şekilde bekletebilirsiniz. Dilerseniz iki üç saat bekletmeniz de yeterli olacaktır. yüz elli gram kadar kuru üzüm, yüz elli gram kayısı. Kayısıyı da üzümün boyutuna göre keseceğim arkadaşlar. Doğrayacağım. Ufak ufak olmasını seviyorum. Dilerseniz siz biraz daha büyük doğrayabilirsiniz. Evet, hepsini böyle ufak ufak doğruyorum. Daha sonra kuru üzümü ve kuru kayısıyı suda ıslıyorum. Kuru üzüm ve kayısının bir saat ıslanması yeterli olacaktır. Dilerseniz böyle ıslayıp daha sonra suyunu süzüp böyle sabaha kadar bunu da bekletebilirsiniz. Dilerseniz de bir saat önceden e, suda bekletip yapabilirsiniz. Şimdi kuru fasulyeyi, bir bardak kuru fasulyeyi haşladım ve geldim. Kuru fasulyeyi haşladım. Şimdi nohutum da haşlandı. Ve şimdi buğdayı haşlamak istiyorum. Toplamda iki buçuk su bardağı olan buğdayımı da haşlıyorum ve geliyorum. Haşladım ve sabaha kadar kapağı kapalı şekilde dinlendirdim. Tüm suyunu çekmişti. Böyle bir sürahi kadar suyu üzerine ekledim ve kaynar getirmek için ocağın altını tekrardan yakıyorum. Ben bunların hepsini akşamdan yaptım ve sabah kalktığım zaman ortalama iki saat içerisinde aşurem hazırdı. Evet, şimdi böyle suyunu ekledim ve ocağın altını yaktım. Böyle birkaç kaynar getirdikten sonra malzemeleri eklemeye başlayacağım arkadaşlar. Özdeşleşmesi önemli. Böyle biraz suyunu ekledikten sonra suyu özdeşleşince malzemelerimizi eklemeye başlayabiliriz. Evet, malzemelerim bu şekilde. Nohut ve fasulyeyi haşladım. Kuru üzüm ve kayısıyı suda beklettim. Fındık iki yüz gram kadar kullandım. Şeker de toplamda dört su bardağı kullandım bu tarif için. Evet, bakın böyle iyice güzelce sürekli karıştırmanız gerekiyor. Kesinlikle dibini tutmaması gerekiyor. Aşurenin önemli noktalarından biri bu arkadaşlar. Sürekli karıştırmanız.
Ben sürekli karıştırarak böyle özdeşleşmesini bekledim. Ve şu an benim istediğim kıvama geldi ve malzemeleri teker teker eklemeye başlıyorum. Öncelikle kuru üzüm ve kuru kayısıyı eklemek istiyorum. Böyle önden. Kayısımı ekledim. Kuru üzümünü de ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi nohut, kuru fasulye, fındık, şeker tüm malzemelerimin hepsini üzerine ekliyorum. Şimdi nohutu ekledim. Kuru fasulyeyi ekledim. Fındığı üzerine ekliyorum. Son olarak da şekerimi ekliyorum. Evet, bunları güzelce karıştırıyorum. Evet, kapatmaya yakında bir bardak ılık sütü ekliyorum arkadaşlar. Normal dolaptan çıkardığım sütü ekliyorum. E, kaynar geliyor güzelce piştikten sonra ve bu e, kısım çok önemli. Sürekli karıştırarak pişirmemiz gerekiyor. Böyle özdeşleşecek tüm malzemeler e, tamamen bir kıvam alacak. Dediğim gibi suyu azaldığında kaynar su, mutlaka kaynar su olması gerekiyor. E, ara ara suyu takviye yapabilirsiniz. Malzemeleri ekledikten sonra yarım litre su ekledim arkadaşlar. Kaynar su. Böyle bir yandan sıcak suyumu hazır ediyorum ve böyle e, buharla suyu eksildiği için ben de böyle pilav gibi aşureyi sevmiyorum. Böyle sulu olacak, özdeşleşecek. O şekilde daha çok hoşuma gidiyor ve daha güzel oluyor. O yüzden suyum, kaynar suyum kenarda hazır olsun. Suyu azaldıkça ekleyebilirsiniz. Çok fazla da tabii eklemeyelim. Bakın bu şekilde kıvamı çok güzel. Sürekli böyle kaynar getiriyorum. Dediğim gibi burada biraz su ekledim. Biraz sulu olmasını seviyorum. Siz de e, pilav gibi böyle çok kuru sevmiyorsanız bu şekilde yapmanızı öneriyorum. Sürekli yaptığımız tarif ve bu şekilde e, o kadar çok beğeniliyor ki bunu dağıttıktan sonra insanlardan sürekli ne kadar güzel olduğuna dair e, duyumlar aldım ve daha çok hoşuma gitti. E, daha büyük bir hevesle bu tarifimi sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi iki yüz milim kadar suyum, sütümü ekledim ve şimdi tekrardan sürekli karıştırıyorum ve rengini süt tamamen kendine getirdi. Evet, sürekli karıştırma işlemine devam ediyorum. Ve böyle biraz daha kaynar geldikten sonra bir kaseye alıp tadına bakabilirsiniz. Şekerini dilerseniz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Çünkü şeker markasından şekere göre değişiyor. Ee, bazı şekerler daha koyu kıvamlı. O yüzden dediğim gibi şekeri tadına bakıp o şekilde ayarlayabilirsiniz. Dinlenince çok az da olsa şekerini çekiyor. O yüzden bir tık şekerli olmasında fayda var. Bunun dediğim gibi kıvamı harika, muhteşem oldu. Dediğim gibi siz de tadına bakıp şekerini ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi ocağı kapattım ve bu şekilde tencerede dinlenmeye bırakıyorum. Üzerine herhangi bir kapak kapatmıyorum. Bu şekilde ortalama bir saat kadar dinlendiriyorum. Kendini çekti, şu an daha çok özdeşleşti. Şimdi servis yapacağım tabaklarıma aşurelerimi dolduruyorum.
Evet, böyle altı tane ev için ayırıyorum ve diğerlerini dağıtmalık tabaklarıma ekliyorum. Bu şekilde folyo tabaklar tercih ettim. Siz dilerseniz kapaklı e, tabaklarda tercih edebilirsiniz. Evet, tüm aşuremin hepsini tabaklarıma dolduruyorum. Allah kabul etsin inşallah yaptığımız aşureleri. Çok nefis oldu. Tadı gerçekten muhteşem oldu arkadaşlar. Umarım sizlerin de aşureleriniz çok güzel olmuştur. E, yorumlarda belirtirseniz ben de çok sevinirim. E, üstü içinde böyle biraz cevizi, iki yüz gram kadar cevizi dolap poşetinin içerisine aldım. Bir bardakla dövüyorum ve ufaltıyorum arkadaşlar. Diri seviyorsanız bu şekilde bu kadar yapmanız yeterli. Daha un ufak olmasını istiyorsanız daha çok vurabilirsiniz. Evet, şimdi tüm kaselerimin üzerine tarçınlarını serpiştiriyorum. Daha sonra üzerlerine ceviz tercih ediyorum. Sizler dilerseniz Hindistan cevizi, e, e, Antep fıstığı dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi üzerlerine kuru meyve katanlar da oluyor. Ama ben böyle eski usul, biz hep bu şekilde yaptığımız için ben bu şekilde tercih ediyorum ve bu şekilde çok beğeniyorum. Siz de dilediğiniz gibi üzerlerini süsleyebilirsiniz. Ben tarçın ve cevizle süsledim. Umarım sizlerin de e, aşureleriniz çok güzel olmuştur. Dediğim gibi yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni yaparsanız çok sevinirim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlere de iyi günler diliyorum.